Lan sivrisinek oğlum bak karnın aç olabilir tamam. Kanımla besleniyorsun onu da anlıyorum. Ama işin bitince niye kulağımın dibinde vız vız diye bağırıyorsun ha? Niye bana bunu yapıyorsun oğlum, neden?
Şöyle ki insan kanı bizi sarhoş ediyor. Sizin kanı içtiğimiz zaman uçuyoruz. Görüyorsun, uçuyoruz. Bir süre sizin kanı içtikten sonra arkadaşlarla ortam yapıyoruz. Genelde ayak tarafında ama kafamız nasıl güzel.
O benim mi lan?
Dün gece uykun çok ağırdı. Biz de depoladık. İkram ederdim ama etik olmaz.
Devam et anlatmaya.
Sonra kızları etkilemek için konser yapalım diyoruz. Sizin kulakta tam konser alanı. Ama kafamız nasıl güzel.
Kulağımın dibinde kız mı ayarlıyorsun lan?
Çiftleştiğimiz bile oluyor.
Lan yine ıskaladık. Akşam sinek kovucuyu sıkacağım lan.
Onu da içeriz.